çakal olmakta değil yani. Asıl mesele çakallarla dans edebilmekte. zamanı yok. Çeker diyor sigarda hızlandırır seni. Bir kafa sigarayla patlatır beni. Hastasıyız dede. Biz hiç biliyorlar içimdeki işler Oğlum bak var lan çok sık Ben sahneye çıkardım evet öyle pişler Attığım parçalar gözümde hiçler Hemen şimdi cağırana üstüne dur elim İçiyorsak eğer susmayı tercih edelim Kafamız güzelken mahkemeye girelim Şekerimizle cağırayı ben çok severim Üşemsiz şeker cağırayı Çakal olmakta değil diye. Asıl mesele çakallarla dans edebilmek. Çakallarla dans edebilmek.